Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyerek açalım bakalım bu videoyu. Her kim izliyorsa, kim bu videoya geldiyse dileğine bir cevap bulsun. Gönlünden geçen soruya her ne niyetle geldiyse. Evet, ucu biraz, yani böyle nasıl diyeyim, ucu biraz yamuk çengelli bir anahtar var. Anahtar kapıyı açar ama girdiği yerden çıkmayabilir. Yani girdiği yere kanca atacak cinsten bir şey. Yani bir çözüm, evet, bir olmazı olduracaksınız, bir çözüm yolu bulacaksınız, kilitli dediğiniz bir şeyi açacaksınız. Ancak bu defa da o oradan kurtaramayacaksınız yani. Neyle uğraşıyorsanız, neyi çözmeye çalışıyorsanız dikkat edin. Yani çözümün de bu defa problem haline gelmemesine dikkat edin. Evet, bir gönül meselesi var. Hayatınıza birisi girebilir. Yani yeni bir hani birinden hoşlanabilirsiniz, birine aşık olabilirsiniz eğer kalbiniz boşsa tabii ki de. Yani ama doluysa bile kafanızı karıştıracak, biraz böyle duygularınızı bulandıracak bir şeyler yine de olabilir. Belki o kadarla kalır ama böyle bir hoşlanacağınız bir insan yakın çevrenize, etki alanınıza girebilir. Açıkçası böyle bir ihtimal yüksek. Evet, biraz böyle her şeyi ben yaptım, ben ettim, şöyle yaptım, böyle yaptım. Yani bu yaptıklarıyla övünmeyi seven bir insan var. Sürekli anlattığı için çok sıkıcı, çok yorucu. Yani kırmak da istemediğiniz bir insan herhalde. Bir şekilde ya da bunu ona gösteremiyorsunuz ama sürekli kendini anlatıyor. Ve sürekli o övülme ihtiyacı hep, yani bir şeyleri ne güzel hallettiğinden bahsediyor. Ne güzel de çözdüğünden, ne güzel de başardığından, ne güzel de üstesinden geldiğinden, ne güzel de birilerini susturup konuştuğundan falan filan yani. Hep böyle ben, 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 ben. Ve bu insan yakınınız, sizin yakınınız ve sevdiğiniz bir insan. Ancak bunu ona artık anlatamadığınız halde çok sıkılmış ve bunalmışsınız. Ona karşı bir duvar gibisiniz. Duvar gibi dinliyorsunuz onu. Boş gözlerle, yani o konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ama sözler size hiç etki etmeden çarpıp geri dönüyor. Bir şekilde onunla artık daha fazla zaman geçiremez olmuşsunuz. Bu durum sizi çok zorluyor. Yani ya ikaz edeceksiniz ya bu durumu ona bir artık nasıl anlatırsanız bir dille anlatacaksınız yani. Belki de anlatamıyorsanız, hiçbir şekilde söyleyemem diyorsanız aynısını yapacaksınız. Sürekli ona aynı bir muameleyle gideceksiniz ve o nasıl bir şey olduğunu bunun anlayacak. Belki başkasında görüp kınadıktan sonra, hani sizde görüp kınadıktan sonra kendisi böyle olmamaya çalışacak belki. Bilemiyorum artık nasıl anlatırsanız ama bunun haricinde fiziksel mesafe koymaktan başka çözüm yolu yok yani.
Y harfi ve Ç harfi, Çankırı'nın Ç'si, Yozgat'ın Y'si. Bu harfler adında, soyadında da olabilir. Olan birisi var. Ya Ç adında ona eminim. Ç adında da Y belki soyadında olabilir. Böyle birisi var. E harfi de var adında, Edirne'nin E'si. Böyle bir kişiden güzel haber alacaksınız. Baya güzel bir haber alacaksınız. Yani böyle üzerinizden bir yük kalkacak, rahatlayacaksınız. Sanki böyle yapmanız gereken işlerin iptal olduğuna dair ya da başkası tarafından yapıldığına dair. Hani üzerinizden böyle bir görevlerin, yükümlülüklerin verdiği bir yük kalkacak yani. Yükümlülük adı üstünde zaten, yükümlülük. Üzerinizden ağırlık kalkacak. Rahatlayacaksınız. 5 güne kadar bir konuda netlik sağlanacak. Yani belirsiz olan bir konu var ve işle ilgili ya da iş yerinde yaşanan bir durumla ilgili. Bir belirsizlik nedeniyle hareket edemiyorsunuz. Yani belli olsa ona göre planlayacağım ya da ona göre hareket edeceğim. Ama belirlenmiyor dediğiniz bir konu 5 güne kadar netleşecek ve ondan sonra siz de ona göre pozisyon alabileceksiniz. Tabii burada tam istediğiniz gibi olmayabilir bir şeyler ama kötü de olmayacak. Yani varılan sonuç, netlik nasıl bir netlikse artık tam istediğiniz değilse de ona yakın bir şey yani. Tuhaf şekiller var da böyle labirent gibi. Yani labirent de değil ama labirent gibi, hani karmaşasını öyle tarif edebilirim. İç karmaşasını ya da böyle bir Japon alfabesinde bulunan bir harf gibi düşünebilirsiniz. Çok çizgili bir şey gibi. Böyle karmaşık şekiller var bir arada. Yani çözemediğiniz bir konu, çözemediğiniz bir ortam, içinden çıkamadığınız bir şey olabilir. Ne anlama geldiğini anlayamadığınız bir karmaşık olaylar örgüsü olabilir. Böyle içinden çıkamadığınız, yani labirent değil ama yine de labirent gibi. Belki normalde kolaylıkla içinden çıkabildiğiniz durumlara benzer bir durum ama bu defa içinden çıkamıyorsunuz. Yani normalde diyelim ki çok daha basit şeylere gücünüz yetiyor ya da çok daha hani yine labirent örneği üstünden gidelim. Daha karmaşık labirentlerden çok kolay çıkmış birisiniz. Bu çok basit bir labirent bile denmeyecek seviyedeki bir şeyden çıkamıyorsunuz gibi bir durum yani. Aslında hani zor değil ama zor, labirent değil ama labirent, böyle bir konu var yani gündeminizde. Halledebilme, hani halledebilecek güce sahipsiniz ama halledemiyorsunuz diyelim, daha doğru olur. Böyle bir şey yani açıkçası. Sizi zorlayacak bu konu biraz. Bir insanın desteğiyle onu aşacaksınız. Büyük bir haber geliyor. Bu haberin bir parçası eksik. Yani bir kuş geliyor ve kuşun bir kanadı Yolunmuş yani kanat, hani koparılmamış ama kanat yolunmuş yani eksik bir kanat. Bayağı bir parçaları alınmış bir kanat gibi düşünebilirsiniz bunu. Ya da kırılmış bir kanat gibi düşünebilirsiniz koparılmamışsa da. Dolayısıyla gelen haber bir yanıyla eksik. Yani tamam hani haber size geliyor, bilgiler doğru ancak anlatılmayan bir taraf var ve bir yanıyla ilgili, o meselenin tek bir yanıyla ilgili. Yani bütünüyle alakalı bir şey değil. Belki mesela diyelim ki bütün ailenizi ilgilendiren bir haber. İşte ama ailede bir kişiyle ilgili bir olumsuz yanı var bu haberin mesela. Bunun gibi bir şey yani. Bir yanıyla eksik ve bu olumsuz bir şey. Olumsuz olduğu için saklanıyor. Yani o kanattan koparılan şey olumsuz bir şey. Sizden olumsuz bir şeyi saklayacaklar. O işin negatif yanını söylemeyecekler. Tabii bu iyi niyetle yapılan bir şey de olabilir. Hani mesela sizi üzmemek adına, önce hazırlayıp öyle söylemek adına falan yapılan bir şey de olabilir. Tam tersi mesela atıyorum bir iş görüşmesi üzerinden düşünün. İşin bütün güzel yanları anlatılır ama kötü bir tarafı vardır. Duyarsanız yapmak istemeyeceğiniz bir tarafı. İşte o taraf anlatılmaz gibi. Böyle bir kötü niyetle de yapılıyor olabilir, iyi niyetle de olabilir, bilemiyorum ama önemli bir haber, büyük bir haber ve bir yanıyla eksik gelecek. Eksik olan tarafı da olumsuz tarafı. Evet, bir konuda çok bayağı bir rahatlayacaksınız. Böyle yani mutluluk sarhoşu, zevk sarhoşu bir halde kendi kendinize kutlayacaksınız bir şeyi. Hani böyle gerinip tam istediğim gibi oldu, içim rahatladı, içimde böyle zerre kadar bir ukde kalmadı diyeceğiniz bir konu var. Evet ya, bir insan cambazlık yapan bir insan var. Böyle hani ip üstünde ya da tek bir teker üzerinde yürürler ya. Böyle bir gösteri yapıyor bir insan ve çok acayip bir pozisyonda. Yani sanki böyle bir bacağıyla bir ipe asılı, tek tek ters asılı. Bu arada elinde bir şey çeviriyor ve diğer ayağının ucu başka bir yere takılı gibi böyle çok hani aynı anda üç şey birden yapıyor yani. Tam bir akrobasi harikası aslında yani gördüğüm manzara. Bir insan böyle bir şey yapıyor, bir oyun oynuyor, bir gösteri hazırlamış ki yani akıllara zarar. Hani hayret etmemek mümkün değil. Böyle bir şeyi öğreneceksiniz ve bir problemin nasıl çözüldüğünü, arkasında bir insanın böyle nasıl bir akrobat gibi hani aynı anda hem bir şeyi yapıp hem başka bir şeyi yapıp hem başka bir şeyi kontrol ettiğini, yani kendini kaç parçaya bölerek ama büyük bir problemi çözüyor. Yani tek kişilik dev kadro deriz ya, öyle bir şey yapıyor burada. Sanki normalde o koca sahnede bir kişi ipte sallanırken birinin teker çevirmesi, birinin başka bir şey yapması gerekiyor ama bu kişi hepsini aynı anda yapıyor. Bir bacağını ona takmış, elini ona takmış falan. Yani burada mekanizmayı böyle kurtaran birisi. Bu siz de olabilirsiniz. Yani Belki bu ara kendinizi böyle hissediyor olabilirsiniz. Belki bir iş vardır elinizde, örneğin ekip yoktur ama işte çalışanlarınız yoktur belki ya da yardımcılarınız, neyse yani size destek olabilecek insanlar, belki iş arkadaşlarınız izinlidir. Ve 4-5 kişilik işi tek başınıza yapmak durumunda kalıyor olabilirsiniz. Özel hayatınızda böyle hissediyor olabilirsiniz. İşte evde hem anne, baba hem vesaire olmak zorunda kaldığınızı hissediyor olabilirsiniz. Ancak bu çok böyle zor bir durumda. Yani nefes almaya şey yok. Hani o kadar aynı anda birkaç şeye bölünmüş ve vücudu gerilmiş ki hani adeta o anda aynı anda nasıl nefes alıp verdiğine şaşarsınız. Yani o derece bir yoğunluk. Ve bu kişi açısından tabii ki ne kadar hayranlık uyandırıcı, izleyen açısından hayranlık uyandırıcı olsa da tek başına bravo, bütün bunları nasıl başardın gibi belki tepkilere yol açacak bir çaba ve azim söz konusu olsa da aslında bu kişi açısından çok yorucu. Yani bunları bıraktığı andan itibaren hiçbir yerini oynatamayacak bir hale gelebilir bu kişi. Evet, dar bir kapı var ama uzun, yani dar ve uzun bir kapı, böyle bir sanki hani dağların arasındaki bir geçit gibi, bir kanyon gibi daha doğrusu. Böyle bir yer ama apaydınlık. Yani o darlığına rağmen yukarıdan, yani sanki güneş oranın tam tepesinde de öyle ışık sızıyor. Hani öyle karanlık bir kanyon değil yani. Çok aydınlık, dar olmasına rağmen böyle bir şey var. Ne kadar dar bir yerden geçiyor da olsanız belki bu hiç böyle korkmadan geçmek, hani insan bazen çok böyle dar boğaz bir yerden geçer. Hani insanın ümidini kaybedeceği, karamsarlığa kapılacağı, sıkılacağı yerlerden geçer yani. Gerek fiziksel olarak gerek ruhsal olarak böyle bir yerden geçiyor olabilirsiniz. Ancak bazı insanlar böyle yerlerden geçerken de hiçbir şekilde moralini zerrece bozmaz, ışığını kaybetmez vesaire. Böyle bir yerden geçiyorsunuz ve apaydınlık, yani ne kadar zorda, sıkıntıda olursanız olun yine de aydınlık içinde geçeceksiniz orayı. Evet, bir bolluk bereket işareti. Bolluğun size akacağı ya da akmasına olanak tanıyacak bir fırsat, hani güçlü fırsatlar çıkabilir karşınıza. Yani bir şekilde yani değerlendirirseniz para akabilir elinize, öyle bir şey çıkacak karşınıza, öyle bir dönemdesiniz daha doğrusu yani. Sonsuza kadar devam edecekmiş gibi gelen bir şeyin bittiğini göreceksiniz.
Ama biten kötü bir şey. Yani ya böyle hani bir kabus gibi yani. Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi bir kabusun içindesiniz sanki. Bu bir ilişki olabilir, bir iş olabilir, bir yaşadığınız yer olabilir, bilmiyorum. Yani hiç bitmeyecekmiş gibi bir hissiyat veriyor size ve bir kabus gibi ama birdenbire uyanacaksınız ve hani uyandığınızda zaten bunu söyleyeceksiniz. Yani diyeceksiniz ki hani hiç bitmeyecekmiş gibiydi. Bir anda böyle daracık bir şeyin içinden çıkıyorsunuz sanki. Müthiş rahatlayacaksınız. Evet, ailenizde bir kişiyle ilgili bir problem mi var? Yani evde geçinemediğiniz bir insan mı var? Ya da kendisi için çok kaygılandığınız, bir şekilde iletişim kuramadığınız birisi mi var? Böyle biriyle ilgili bir çabanız olacak. Yani somut olarak bir adım atacaksınız bu insanla ilgili. Yani bu problemi çözmek adına bariz ve görünür bir adım atacaksınız. Evet, birisiyle parmak uçlarınızı birleştiriyorsunuz. Yani sanki şöyle yapıyorsunuz ve o da öyle yapıyor. Şöyle yani bir böyle elektrik kablolarını birbirine bağlar gibi aslında. Çok küçük bir temasınız olacak birisiyle. Parmak ucu kadar, yani bir tokalaşmak bile değil. Hani anlatabiliyor muyum? Parmak ucunuzu birbirine değdirecek kadar küçük bir temasınız olacak. Fakat etkisi o kadar büyük ki hani bazen bir insana dokunduğunuzda elektrik çarpar ya, başınıza gelmiştir. Bir eşyaya dokunduğunuzda da olabilir. Onun gibi yani zaten o parmak dokunuşu sırasında öyle bir şey hissediyorsunuz ki hani diyeceksiniz ki o kadarı yeter zaten. Fazlası şey yapar, hani çarpar yani kuvvetli gelir. Prize parmağını sokar gibi. Tabii burada bu mecazi, elbette kimseyle öyle parmak ucu değdirerek selamlaşmazsınız yani. Ama burada küçücük bir temas, bir insanın hayatınıza küçücük bir dokunuşu, belki bir bakışı, belki bir sözü, belki bir tavrı sizde büyük bir etki yaratacak, sizin üzerinizde büyük bir akım yaratacak. Hani demek ki biraz daha büyük bir temasınız olsa neler akacak yani de. Ancak aynı şekilde sizin de ona öyle. Yani burada karşılıklı bir durum söz konusu. Yani tam anlamıyla bir elektrik devresi harekete geçiyor gibi. Yani orada bağlantı kuruluyor. İki taraf da birbirine bir şekilde yapması gerekeni yapıyor burada. Evet, bir haber alacaksınız. Önemli bir haber ve negatif bir haber. Yani ama hiç aldırış etmeyeceksiniz. Bu böyle şantajvari, tehditvari bir haber. Hani bir insan sizi böyle bir şey söyleyerek ya bak şöyle oldu biliyor musun? Hani gibi böyle sizin üzerinizde bununla hakimiyet kurabileceğini ya da sizi bununla etki altına alabileceğini falan düşünerek böyle hareket edecek. Ancak hiç oralı olmayacaksınız. Üzerinizde hiçbir etkisi olmayacak. Yani sanki onun yaptığı bir kurşun sıkmak ama sizde çelik yelek var. Hani öyle bir durum yani. Hiç etki etmeyecek yani.
Ve dönüp bakmayacaksınız bile. Dönüp bakmayacaksınız bile. Ve bu kişi kala kalacak. Yani yaptığı şey hani kazdığı kuyuya kendi düşmek gibi bir durum söz konusu olacak. Duyacağınız haber sizi hiç mi hiç şaşırtmayacak, etkilemeyecek ve harekete geçirmeyecek. Dolayısıyla siz bu haberden hiç etkilenmeyeceksiniz. Evet, hareketli bir süreç ve yeni bir oluşumla ilgili. Yani burada bir cenin, bir bebek var. Siz de görebilirsiniz. Bakın şurada. Gördünüz mü? Şöyle kafası, vücudu şöyle fasulye gibi kıvrılmış bir bebek. Bu yeni bir oluşumu, yeni doğacak bir şeyi temsil ediyor. Henüz hazırlık aşamasında, tam gelişmemiş. Ancak etrafında büyük bir hareketlilik, yani bir şey, niyet ortaya koyuyorsunuz. Bir şey oluşturmak istiyorsunuz ve bunun için bir hareket başlayacak hayatınıza ve çok hareketli olacak. Bu oluşana kadar bu bebek hani artık bir kez oluştuktan sonra hani büyüyene kadar, doğana kadar, doğduktan sonraki büyüme evresi, hani hep etrafında pervane olur ya, tıpkı onun gibi bu yeni kuracağınız bir iş olabilir, yeni başlayacağınız bir şey olabilir, hayatınızda bir hobi olabilir, herhangi bir şey olabilir yani. Ailedeki bir değişim olabilir. Yeni bir şey ama yeni bir şey ve bir cazibe merkezi gibi bütün hareket onun etrafında toplanacak. Adeta böyle bir girdap oluşturuyor yani kendi etrafında. Hayatınıza hareket katacak, çok hareketli bir dönem olacak. Ancak güzel, yani çok da güzel, çok da masum, çok da iyi niyetlerle başlanan bir şey olacak yani. Siz de gördünüz zaten bebeği. Bu arada bazılarınız gerçekten bir bebek söz konusu olabilir. Aranızda isteyen ve bu yönde çabaları olanlar varsa gerçekten bir bebek de hayatınıza giriyor olabilir ve müthiş bir hareket getirecek olabilir hayatınıza. Evet, bakalım tabakta neler var. Haberler var. Çeşitli çeşitli haberler, irili ufaklı ve her yönden geliyor. Yani dört bir yandan falanca şöyle diyor, filanca yok böyle diyor, ötekinden başka bir haber geliyor. Yani tanıdığınız, hani çevrenizden, sosyal çevrenizden, akraba çevrenizden herkesin böyle gündemi hareketli sanki. Yani hani bir yerden işte başka bir haber geliyor, birinden neşeli, birinden kötü, birinden karmaşık, birinden bir davet geliyor, aynı anda öteki başka bir şeye sitem ediyor falan böyle. Hani ne tarafa koşacağınızı, kime yetişeceğinizi şaşıracaksınız. Biraz böyle çevrenizden dolayı, hani çevrenizin büyüklüğünden dolayı bile şikayet edebilirsiniz. Yani hani böyle öf, ne kadar çok insan varmış tanıdığım ya da ne kadar çok insan varmış iletişim kurduğum, hangi birine zaman ayıracağım falan diye böyle kendinizi şaşırmakla, hayretle sorgulayacağınız bir duyguya kapılabilirsiniz. Yani öyle bir şey, yani öyle bir yoğunluk olacak.
İnci gibi kıymetli, değerli bir şey. Hani bakarsan çok büyük bir şey değil, ulaşılmaz bir şey değil ama yani yine de öyle değerli, kıymetli ve doğallığıyla büyüleyici bir şey elde edeceksiniz. Bir şey kazanıyorsunuz yani ve doğallıkla kazanıyorsunuz. Kendiliğinden olan bir şey. Çabayla olsa bu kadar kıymetli olmaz. Suni olsa bu kadar kıymetli olmaz. Onu bu kadar kıymetli yapan doğallığı. Böyle bir şey olacak hayatınızda. Kendiliğinden bir güzellik ama hayatınızda böyle ışıl ışıl ışıldayacak bir şey. Gerçekten hani böyle göz kamaştıran bir inci gibi düşünün yani. Taşımaktan gurur duyacağınız, seyretmekten zevk alacağınız böyle bir şey hayatınıza girecek. Hani başkaları için küçük, sizin için büyük bir şey. Bir sıkıntı var, atmaya çalıştığınız bir türlü de atamıyorsunuz. Yani az itiyorsunuz o geri geliyor, az itiyorsunuz o geri geliyor. Bir böyle nasıl diyeyim, siz iki adım itiyorsanız o bir adım geri geliyor. İki adım itiyorsanız bir adım geri geliyor. Böyle ağır aksak o yüzden aşama aşama iki ileri bir geri yol kat ederek bu dertten kurtulmaya çalışıyorsunuz. Ha gayret yani sabrınız tükenmiş gibi ama yol da az kalmış. Tamamen kurtulacaksınız inşallah. Biraz daha dayanın, bu neyse artık. 5 ve 8 rakamları uğurlu rakamlarınız bu ara. Yani bir hafta 10 gün hani bir süre böyle aklınızda olsun. 5 ve 8 uğurlu rakamlarınız gerçekten çok güzel çıkmışlar ve özellikle 8 sanki böyle bir yerden çıkış yolu gibi yani. Bir durumdan çıkışınızı sağlayacak bir şey. Evet, sizinle iletişime geçmeye çalışan ancak başaramayan birisi var. Yani nasıl iletişim kuracağını bilemiyor. Belki gerçekten izinizi kaybetmiş birisi, hani ulaşamıyor size, numaranız yok, adresiniz yok vesaire. Böyle de olabilir. Veya bir şeyi nasıl söyleyeceğini, nasıl ifade edeceğini bilemediği için bir türlü konuya giremeyen birisi de olabilir. Kendini nasıl affettireceğini bilemiyor olabilir mesela. Böyle yani sizinle iletişime kurmaya çalışıyor, size ulaşmaya çalışıyor ancak önünde fiziksel mi soyut mu bilemediğim duvarlar var ve size ulaşamıyor. Acı çekiyor yani bu insan, içi sıkılıyor yani size hani rahatlamaya ihtiyacı var bu insanın, size bir ulaşsa rahatlayacak da gerçekten nasıl ulaşacağını bilemiyor. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.